Merhabalar. Bugün bana çok gelen bir soru hakkında konuşmak istiyorum sizlerle. Hocam, ödül çocuklarımıza bağımlılık yapar mı? Ödülün çeşidi burada çok önemli. Ödül sözel bir ödül mü? Davranışa yönelik bir ödül mü? Yoksa maddi bir ödül mü? Şimdi anne babalar çoğumuz bunu bilsek de uygulamakta sıkıntı yaşıyoruz. Çocuğumuzun bizden istediği pahalı hediyeler değil. Yeri gelir onu ödüllendirmek için oyun oynamamız, o çok kıymetli, çok pahalı maddi hediyelerin üstüne geçer. Siz ona zaman ayırırsınız, sevdiğinizi gösterirsiniz. Ya da yaptığı bir şeye yapacağınız küçük bir övgü çocuğu gayet motive edecektir. Evet, maddi ödüller bir süre sonra çocukta doyumsuzluğa sebep olabiliyor. Çocuk her yaptığı iyi davranıştan sonra ödül bekliyor. Bir süre sonra artık e, sizin beklediğiniz olumlu davranışı yapmamaya başlıyor. Hocam şunu yapmıyor, ben cezalandırıyorum e, ama çok da bir etkisini göremiyorum. Çok haklısın. Yani ceza e, davranışı iyileştirmek yerine, e, sana fayda sağlamak yerine çocuğu aşağılamaya sebep olan bir şeydir. Çocuğu suçlu hissettirir ve o küçük yaşında o suçluluk duygusu çocuğa belki travmatik bir olaya kadar gidebilir. O yüzden lütfen bunu e, çocukla sevmediğiniz davranışı konuşarak halledin. Ama şöyle değil. Mesela geldi eşyalarını, okuldan eve geldi, eşyalarını kapının önüne attı ve siz dağınıklık sevmiyorsunuz. O zaman kaldır bunları sevmiyorum, e, bu ne dağınıklık falan derseniz çocuğun bu davranışı yineleme ihtimali çok fazladır. Şöyle diyebiliriz, duygularımızı öne sürebiliriz ki bu çok e, etkili olur. Çocuğa açıklama yaparsınız ve duygunuzu belli edersiniz. Çocuk neden kaldırması gerektiğini açıklama yapmazsanız bilmez ki. Mesela anneciğim ben e, bugün çok yorgunum ya da e, sen bunları hani yere koyduğun zaman e, ben kaldırırken biraz zorlanıyorum ve bu beni çok üzüyor. Bana yardımcı olur musun? En azından e, odanda bırakırsan çok mutlu olurum demeniz hem çocuğu iyi hissettirir, güven verir hem de davranışını değiştirmekte oldukça etkili olur.